Ve keza zerrat arasındaki cazibe ile güneş ve yıldızlar arasında bulunan cazibenin kardeş olması, her iki kısım cazibe bir kalemi vahidin yazısı olduğunu Allahu la ilahe illa huve ile izhar ediyorlar. Ve keza terkip ve mürekkebatta görünen intizam, o mürekkebattaki her zerrenin layık olduğu yere konulmasıyla hasıl olduğuna binaen, o zerreleri aralarındaki münasebetler bozulmamak şartıyla mevkilerine koyabilmek ancak bütün o mürekkebatı yaratabilecek bir kudret sahibine hastır. İşte zerrattaki şu intizam ve şu vaziyet lisanıyla Allahu Ekber der. Allahu la ilahe illa huve'yi okur. Ve keza bir nevden bir ferdin bütün efrattan imtiyazını temin edecek teşehhus ve taayyününün kalemi kudretle yazılması, bütün nev-i beşerin efradının nazarı kudrette meşhud ve melhuz olduğunu istilzam eder. Mesela bir ferdin alameti farikası cihetiyle bütün efrada muhalefeti olacaktır. Öyleyse bir ferdin halikı bir nev'in halikı olacaktır. Ve keza bir nev'e halik olabilmek, cinse de halik olabilmeye mütevakkıftır. En nihayet bütün işler Allahu la ilahe illa huve de nihayet bulur. Ve keza hılkat ve yaratılışın vacibül vücuda isnad edilmesini nazarları çok kısa olanlar baid, garip, külfetli olduğuna tevehhüm ederek vacibül vücudun inkarına gidiyorlar. Halbuki esbaba isnat edilirse onların tevehhüm ettikleri buğd, garabet, külfet kat kat olarak hakikata inkılap eder. Çünkü vacibe daha kolay olur. Mesela bir Adem'den birkaç şeyin suduru, birkaç Adem'den bir şeyin sudurundan daha ehvendir. Mesela bal arısının hılkatı kudreti ezeliyeye isnat edilmezse nihayetsiz müşkilat olur. Mahaza vahidin kesrete yaptığı vaziyet ve maslahatı kesret çok meşakkatlerden sonra yapabilir. Mesela bir kumandanın pek çok neferlere verdiği intizam vaziyetinin yapılması o neferlere havale edilse suhuletle yapamazlar. Demek Halika vahide yapılan isnatta zahiren bud ve garabet varsa da esbab ve kesrete edilen isnada dahi muzaaf olarak müteselsil muhaller vardır.